Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yorumlar kısmında çok merak ettiğiniz bir şey vardı. Bireysel talimatları nasıl yapıyorsun, nasıl yapmalıyızla ilgili bir video çekeceğim bugün arkadaşlar. Ve bir maç gireceğiz. Bakalım bireysel talimatlarımız oyunda işe yarıyor mu yaramıyor mu? Ekranımız geldi. Öncelikle arkadaşlar doğru oyuncuları doğru yerlerde oynatmanız lazım. Hukminson verimli kanat olduğu halde ofansif orta saha oynatıyorum. Normalde siz oynatmayın arkadaşlar, pek tavsiye etmem. İleri hattımızı fırsatçı golcüler olmalı. Defansif orta sahamızda yok edici bir defansif orta sahamız olmalı. Stoper hattımızda arkadaşlar ben iki tane savunmacı bek kullanıyorum. Sizlere de kesinlikle bunları kullanmanızı öneriyorum. İki tane savunmacı bek kesinlikle kullanın eğer varsa. Eğer yoksa ne yapacaksınız arkadaşlar? Diyelim arkadaşlar sizin sol bekinizde Carlos gibi bir adam var. Hücumcu bek. Ona gidiyorsunuz arkadaşlar, bak ne demiş? Talimat verilen oyuncu hücumda ileriye çıkmaktan kaçınır. Kesinlikle eğer hücumcu bekiniz varsa defansif yapıp hücumcu bekinize arkadaşlar bu defansı verin arkadaşlar. İleriye çıkmamış olur, sizler de beleş gol yememiş olursunuz. İkinci bir hücum ikili arkadaşlar, kesinlikle çakılı kalma, yok edicimize çakılı kalma vermemiz lazım. Ben defansif orta sahama bir tane de çakılı kalma veriyorum. Defans bire geldiğimizde arkadaşlar derin çizgiye bir tane de Makalele veriyoruz arkadaşlar. Makalele üçüncü bir stoper gibi oynuyor. Bunu kesinlikle defansif orta sahanıza verin, kim olursa olsun. Onun dışında defans ikiye geldiğimizde bunu arkadaşlar ben derin çizgiyi tekli forvet oynadığım zaman Rummenigge'ye falan veriyorum. İşime de gayet yarıyor. Bu bileği iyi olan bir forvetiniz varsa verebilirsiniz. Bunlar işe yarayan taktikler arkadaşlar. Tabii ben bugün Costa Curta oynatacağım için arkadaşlar Carlos'u takımdan çıkaracağım. Şöyle Costa Curta'mız burada, kadromuza koyduk. Eğer klasman kasıyorsanız da kolektif gücünüzü üç bin seksen gibi over'larda yapmaya çalışın. üç bin yüzden aşağı olsun arkadaşlar. Bu yaptığımız bireysel talimatları oyunda denemeye geçelim. Evet arkadaşlar ekranımız geldi. dokuz bin beş yüz doksan üç sıraya kadar çıktık. Daha yeni bir maç yenildim arkadaşlar. Yenilmeseydim belki sıralamamız daha iyi olurdu. Şöyle sizlere de arkadaşlar maç geçmişini göstereyim. Nazar değdi diyebiliriz. yirmi iki maçtır yenilmiyorduk arkadaşlar ve son maçta üç iki yenildik. iki bir öndeydik. Yani maçı çok saçma verdik. O maçı yenilmeseydik çok güzel olacaktı. yirmi bir maçtır yenilmiyorduk. İkinci klasmandan Aziz Edam diye, Emat diye bir rakibimiz geldi. Paso ikinci klasmandan oyuncular veriyor arkadaşlar. Gerçekten Konami bizi sıkıntıya sokuyor. Onun dışında kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Rakip kadrosuna baktığımızda dört üç üç oynuyor. Güzel bir kadrosu var. Bakalım bu maç neler olacak. Griezmann'ı G F oynatmış. Etkili olabilecek bir isim. Hazır veriyoruz. Maçımıza geçiyoruz. Şöyle maça başlayalım. Fazla da konuşamayabilirim. Odaklanmak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü gitgide puanımız düşüyor. Şurada Romario güzel bir pas. Romario çaprazdan bir şut. Korner kazandırır bize. Kornerleri etkili kullanıyoruz. Şimdi kornerimizde kullanmaya gelen bir Hones var. Arkadaşlar takımın boyu biraz kısa ama Maldini'ye şu topu atabilirsek Maldini güzel bir kafa çıkarabilir derken atamadı. Bergomi vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz. Kaleciden seken topu Bergomi güzel tamamladı. bir sıfır öne geçtik.
Savunmacı bekimiz güzel bir gol attı. Hocam geriye çekelim arkadaşlar. Bak şu geriye çekmeleri kesinlikle yapın. Yani bir tane oyuncuyu alın ve geriye çekin. Bu sizin yararınız olur. Hocam Robson şuradan bir pas atar. Robson'a bir daha atarız. Ama orada bir Carlos varmış. Rakibin bekleri hücumcuyu da vardı arkadaşlar. Ona bir dikkat edin. Oo, rakibimiz güzel oynuyor. Bak arkadaşlar ince ince düşünerek oynamaya çalışıyor. Ama biz de oyuncuları geri çekiyoruz. Bu da bizim avantajımız. Fazla da çekmeyelim hocam. Aldık şimdi Robson. At oğlum. Güzel bir pas çıkaramadık. Ya defanstan pas çıkarmaya bakın arkadaşlar. Yoksa üst üste atak yersiniz. Sıkıntı yaratır. Aldık şimdi. Hocam Rummenigge defansa kadar gelmiş. Bireysel talimat vermiştik bildiğiniz üzere. Yani ben Rummenigge'yi niye geriye aldım? Abi şu tam gösterirken Romario pası atamadı. Iniesta bir çalım attı. Hocam Griezmann plaseleri güzeldir. Onu denemeye çalışıyor zaten. Oo, güzel boşa çıkardı, golü buldu. Oo derken atamadı. yüzde yüz bir gol pozisyonuydu. Hocam alırız. Oo, alamadık. Mbappe geliyor. Mbappe çok güzel önüne geçtik. Güzel bir defans yaptık. Golü önledik. Hocam artık bir gol bulma şansımız var mı? Romario kaçmanı bekledim. Romario armut gibi bakıyor arkadaşlar. Yani fırsatçı golcünün orada araya kaçması lazım. Ama işte dediğim gibi ikinci klasmandan rakip verince arkadaşlar istediğinizi yapmayabiliyor. Sıkıntılı şeyler oluyor. Hocam şurada kaçırdık Robson'u. Robson çok kanada doğru gidiyor. Bu bizi sıkıntı yaratıyor. Biraz daha kral buraya doğru oynaman lazım. Şuradan topu alabilir miyiz? Alamadık. Şimdi alırız. Robson vur oğlum omzunu. Oho, bizim oyuncumuzun beşliğinden falan geçiyor abi. Oyun şu an güzel güzel veriyor arkadaşlar. Bakalım. İnşallah bize de güzel güzel verir şu momentumu da. Bize gol bulabiliriz derken Robson. Abi Robson'u güzel kullandık şu dakika. Şimdi attık araya. Bir Kaka'ya pas geçmedi. İlk yarımız bir sıfır bitiyor arkadaşlar. Ben hemen derin çizgisini kaldırmak istiyorum Rummenigge'nin. Çünkü Rume orada olmadığı zaman Robson da etkili olamıyor. Şuradan geliyoruz ve kapalı hale getirelim hocam. Sadece defansif orta sahamızın talimatları kalsın. Şöyle Romario'yu değişmek istiyorum. Eto'yu oyuna almak istiyorum hocam. Bir de arkadaşlar Robson'u bu maç beğenmedim. Onun yerine Muhammed Salah'ı ilk on bire aldık. Değişikliklerimizi yaptık. Bakalım oyunumuza nasıl etki edecek. Dediğim gibi arkadaşlar eğer tek forvet oynuyorsanız bireysel talimatlardan derin çizgi verebilirsiniz forvetinize. Ama ikili forvet oynuyorsanız kesinlikle vermeyin. Çünkü ikili forvetinizden biri eksik kalacak. O yüzden sıkıntı yaratır. Şöyle maça bir ufaktan odaklanalım. Gol yemeyelim hocam. Kaka. Rakibimiz dönüyor. Boşluk bulmaya çalışıyor. Çocuk gerçekten güzel oynuyor arkadaşlar. Oo, güzel kaldırdı Pedri. Çocuk gerçekten güzel oynuyor. İkinci klasmanda açıkları bulmaya çalışıyor.
Güzel oynayan insanları severiz hocam. Rakibimiz sağlam olsun. Her zaman sağlam rakiple oynayalım isteriz tabi. Şimdi Muhammed Salah. Hocam Rummenigge'yi kaçırdık şurada. Rume kaçtın oğlum. Pası da attın. Bir pas daha. Bir pas daha attık. Ekstra Kaka'ya gitmedi be. O ekstra pasımıza geçseydi çok güzel bir gol bulacaktık. Kaka'yı da etkinlik kullanmadık bu maç. Hocam geriye çekelim. Costa Curta. Oo, Costa Curta yapma kralım bak. Sen bu topları yüzde yüz alman lazım. Lütfen bizi üzme. Hocam şuradan bir çıkaralım hemen. Hemen bir çıkaralım. Şöyle arkadaşlar güzel bir paslaşmayla bir de uzun atalım. Çünkü oyuncumuz kalmadı ileride. Muhammed Salah indirebilir mi? İndiremedi. Bu maçta arkadaşlar bir sıfır bitecek gibi çok kısır bir maç oldu. Ama bu klasmanda bu maçlar maalesef böyle kısır oluyor genellikle. Kaka attı şimdi. Honest. Honest de alamadı. Ya Honest biraz daha iyi oyna be kral. Haydi be oğlum beyler, alırsınız. Makalele, Makalele çok güzel oynuyorsun. Ekstra bir pas attık, hata yaptık. Kaka aldı şimdi. Oynadı. Hocam internet biraz yavaş. Haberin olsun. Şu an kasmalar oluyor. Attık aradan. Honest döndün. Vurdun. Honest. Kasa kasa bir gol attık arkadaşlar. Dakika sekseni gösterirken güzel bir gol bulduk. İnce oynadık. Düşünerek oynadık. Şöyle bir arkadaşlar değişikliğe gitmek istiyorum. Bir gol daha bulabilirsek bizim için güzel olur. Şöyle Kaka'yı çıkaralım. Bir de Lautaro Martinez alalım. Bir tane ofansif orta sahamızda Messi çektik mi bence on numarayız arkadaşlar. Maçımız iki sıfıra geldi arkadaşlar. Bireysel talimatları uyguladık. Dediğimiz taktikleri yaptık ve iki sıfır öne geçtik. Rakibimiz maçtan mı kaçtı hocam? Şöyle bekleyelim arkadaşlar. İkinci golü bulduk herhalde. Rakip maçtan kaçmayı tercih etti. Evet arkadaşlar, ekranımız geldi ve kazandınız dedi. Rakibimiz maçtan kaçtı. Bireysel talimatlarımızı yaptık ve rakibi maçtan kaçırttık. Gayet güzel bir maç oldu. on dört puan verdi ve bin sekiz yüz otuz iki dereceye kadar çıktık. İlk on bine girdik arkadaşlar. Hedefimiz ilk beş bine girmek. Şu an dokuz bin beş yüz sıralamadayız. Güzel bir sıralamamız var. Daha da ilerlemeyi düşünüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı da gelecek. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bugün güzel bir video oldu. Bireysel talimatlar hakkında konuştuk. Güzel de bir galibiyet aldık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.